Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın abi, iyisin?
Esenyurt'ta mı oturuyoruz?
He, ben Esenyurt'ta Abi sen mükemmel adamsın ya.
Videolarımız denk geliyor mu YouTube'da?
Tek başına bir ülkesin valla, ben seni de takip ediyorum. Senin ayarında değil de senin gibi böyle YouTube kanallarında halkın sesini duyuran insanları izliyorum. Sen ve senin gibi 3-4 tane arkadaş daha var. İyi ki varsınız ya, valla onu diyebilirim size.
Çok mutlu oldum burada Bu pazar sandığa gitsek abi oyu kime vereceğiz?
Teşekkür ederim. Güzel Abim ben yıllardır HDP'nin bir Yani hayır, ben yıllardır HDP'li bir birey.
Partiye yazalım.
Ama son zamanlarda yapılan işte yanlış siyasetler, yanlış kavgalardan dolayı 5-6 senedir Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekliyorum ve CHP'liyim şu an.
Peki. Erken seçime ülkenin ihtiyacı var mı yok mu?
Ya şöyle bir şey, bu ülkenin zaten Mustafa Kemal Atatürk öldükten sonra her şeye ihtiyacı var. Neye ihtiyacı yok ki? Yani fabrikalara ihtiyaç var, çalışma alanlarına ihtiyaç var. Ülkeyi hırsızlatmadan, dolandırmadan, kandırmadan, insanların dini, insanın kişisel, insan ahlaki değerlerini çalmadan her şeye ihtiyaç var. Yani sadece bir erken seçim değil. Ben bir genç olarak ben şu an aşırı derecede ekmeğe ihtiyaç duyuyorum. Seçim de ona gibi bir şey. Yani ben bir ülkenin bir şeye ihtiyacı var. Tabii ihtiyaç var, olmaz.
Terörsüz Türkiye için ne düşünüyorsun?
Ya terörsüz Türkiye, zaten terör hiçbir zaman bitmedi Türkiye için. Bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk de yıllarca terörle uğraştı. Yani devleti, ülkeyi karıştıran insanlarla uğraştı. Ve 40 yıldır, 42 yıldır da bu varlıklar var. Bu varlıklar var. Terörsüz Türkiye elbette, tabii elbette istiyoruz ama kimle biter biliyor musun? Onurlu, namuslu, şerefli, hasiyetli cumhuriyetçilerle biter. Dini değerleri kullanarak, Allah kitap diyerek, onun bunun duygularını zapt ederek terörsüz Türkiye'yi elde edemezler. Terörsüz Türkiye nasıl olur? Onurlu, şerefli bir duruşla olur. Yani ben
Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere Ahmet Özer burada 30 Ekim'de hak ediyorlar mı etmiyorlar mı, ne düşünüyorsun?
Şöyle bir şey, Ahmet Özer Türkiye'ye gelmiş geçmiş en onurlu, en namuslu, en şerefli, en hasiyetli bir vatandaştır. Bırak belediye başkanlığını. Ben İmamoğlu için de şunu söyleyebilirim. Namusum, şerefim, onurum, hasiyetim, çocuklarımın üstüne yemin ederim ki bende ve ailemde leke vardır ama Ekrem İmamoğlu'nda leke yoktur. Madem leke varsa 35 yıldır bu adam bu siyasetin içerisinde değil mi? Ya bir leke 35 yılda gözükmez mi? İlla ki gözükür.
Ama son 5 yılda ben şu an hani diyorlar ya yolsuzluk, hırsızlık yaptı, çaldı, çırptı bunu diyor ya. Ya peki 5 yıldır, 6 yıldır zaten adam canlı yayınlar yapıyor. Canlı ihaleler yayını yapıyor. Ve milyonlarca zaten AK Parti, MHP iktidarının ya diğer onun ortakları bu canlı yayınları engelliyordular ki adam şeffaf çalışmasın diye. Tamam adam hırsız. Adam dolandırıcı, adam aldı, yedi, bitirdi. 35 yıldır bu adam siyasetin içerisinde. Demezler mi adama? Tabii canım, niye şimdi?
Siyasi
Yani ben siyasi olarak yapılıyor tabii.
Şimdi yendi. Büyükşehir'de 3 sefer yendi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oturduğu makama benim sonsuz saygım var. Onun etrafındaki bütün bakanların oturduğu bütün makamlara benim saygım var. Milletvekillerin oturduğu koltukların minderine benim saygım var. Bırak o makamları çok önemli. Ama makamlar niçin kullanılır? Halkın çıkar menfaatlerini korumak için, halkın refahını kullanmak için, yani kollamak için, korumak için, halkı mesela ne bileyim daha rahat nasıl yaşattırabiliriz anlamıyla tabii.
İmamoğlu ve arka hapsi hak etmiyor dediniz.
Yani İmamoğlu ben şöyle bir şey söyleyeyim. Onurlu şerefli babasına ben selam göndermek istiyorum. Onurlu şerefli annesine selam göndermek istiyorum. Onurlu şerefli Dilek İmamoğlu ve onun iki tane çocuğuna da buradan selam gönder. Çocuklarına ben selam gönderiyorum. Yani çocuklarına da selam gönderiyorum. Dünyanın en onurlu, en namuslu, en şerefli bir babasına sahipler. Gurur duysunlar. Ama siyaseten her şeyde olabiliyor. Şimdi bu ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bu meydanda hiç kimse bir laf edemez. En başta bir CHP'li olarak ben karşılık veririm. Niye? Benim ülkemin Cumhurbaşkanı. Ama Allah diyen, ben mesela bir afiş gördüm dün tabela durağında. Devlet Bahçeli şunu yazmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolu yolumuzdur. Sözü sözümüzdür. Peygamberin yolu doğru bir yoldu. Sözü de doğru bir yol, sözdü abi. Nerede kaldı? Hiçbir zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zalimin yanında durmamıştır. Hiçbir zaman tefecinin yanında durmamıştır. Hiçbir zaman mazlumu bırakıp da tarafında yer almamıştır. Peygamberin yolu bunların yoluysa başka bir cumhurbaşkanı da kendi halkına, kendi vatandaşına yanlış bir şey yaptığı zaman ya ben peygamberin yolundayım kardeşim orada dur demesini bilmeli. Sözü de sözümüzse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? 6666 ayetin tamamında da Peygamber Efendimiz şuna dem vuruyor. Haktan yana olun, hukuktan yana olun. Ezmeyin, kul hakkı yemeyin. Kendinizden küçük insanlara alttan üstten bakmayın.
Benim adım Ahmet, soyadım Karakuş. Ağrı Diyadinliyim ama yıllarca Iğdır'da yaşadım. Bir gün de İstanbul'da yaşıyorum. Ben şu kadarlık bir insanım. Benim cüssem, kişiliğim, kimliğim, karakterim şu kadar. Abu abi büyük olabilir. Ben bunu küçük göremem. Büyük göremem. Ya insan olmak lazım ya.
Abi şu an Ekrem Başkan karşında olsaydı ne sorardın? Ne isterdin?
Ya Ekrem İmamoğlu'na ben şunu söylerdim. Allah onun işini rahat çevirsin. Güç ve hüküm yalnızca Allah'ındır. Nisa suresi olsun, Bakara suresi olsun, farklı ayetlerde benim duyduğum şudur. Uğradığınız haksızlığın hesabını soramadığınızda asla üzülmeyiniz. Bazı hesapları sorma kuvveti ve kudreti yalnızca Allah'a mahsustur. Çünkü el hakemdir Allah. Yoluna devam etsin abi. Yani 5 yıl 6 yıldır bu ülke için değil, yani İstanbul için güzel şeyler yapmıştır diye düşünüyorum.
23 yıldır AK Parti tek başına yönetiyor. Memnun musunuz, değil misiniz?
Ya şöyle bir şey, ben AK Parti'nin yani şöyle bir şey, ben iki dönem annemi babamı, yani daha doğrusu şöyle, yani bu şu 23 yılda böyle toparlayayım. Annemin babamın ya da kardeşlerimin ailemin içinde Erdoğan'ı desteklediklerinde ben diyordum ya hele bir durun, bu adamı tanıyın, öyle destekleyin. Adam maşallah 10 yıl yönetti. 10 yıl pırlanta gibi, ekonomi 10 numara. Ya uçuyoruz. 65 milyondan aldığı bir insan topluluğunu 80 milyona kadar çıkartmış. Öperim, başıma tac ederim 10 yıl.
Ama yapamıyorsa da
İki dönem. Ya iki dönem. Ondan sonra annem babam ona oy vermediği zaman ben bu sefer tabii canım şöyle bir şey, ben annemi babamı bacımı kız kardeşlerimi kendim HDP'li olduğum halde onlara Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermesini isteyen bir adamdım.
yani 2012'den sonra bozuldu diyor. Çünkü güzel yapıyordu.
Ve sonradan 90 derecelik bir yanlış siyasetten sonra da annem babama düşman oldum ya. Annem kanser hastasıydı diyordum, bir an önce ölsün yeter ki AK Parti'ye oy vermesinler diyordum, yemin ediyorum.
Tövbe tabii yine
Ya bak farklı bir şey söyledim. Annem de vefat etti, babam da vefat etti. 3 tane abim de var, kız kardeşlerim de var. Şimdi de destekliyorlar, desteklemiyorlar, onu bilemiyorum. Ama benim bildiğim bir ülkenin cumhurbaşkanı bu Mustafa Kemal Atatürk de olabilir, İsmet İnönü de olabilir, Recep Tayyip Erdoğan, Mehmet Ağar, Tansu Çiller, Mesut Yılmaz da olabilir. Kim olursa olsun sadece bir şey için çalışmaları lazım. Bak onlar hiçbiri bizim akrabamız değil. Hiçbiri amca çocuklarımız, hiçbiri dayı çocuklarımız, hiçbiri yakın akrabamız değil. Kan bağımız yok ama biz onlara oy veriyoruz. Recep Tayyip Erdoğan kendi vatandaşından nasıl şikayetçi olabilir? Kendi vatandaşına nasıl dava açabilir? Kendi vatandaşlarını nasıl cezaevine atabilir ya?
400 bin kişiye dava açmışlar.
Ya şöyle bir şey düşünebiliyor musunuz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üstüne hayvan işkembesi atıyorlar. Kızı Fatma koşuyor, yakınları koşuyor. Ya diyor ya peygamber diyor üstüne diyor hayvan işkembesi atmışlar. Hayır diyor, o işkembe değil Allah'ın vahisidir diyor. Böyle bir peygamberin ümmeti.
Yani düşünebiliyor musun? Bir peygamberin lideri, pardon bir İslamiyet'in lideri onun üstüne dışkı attığı insanları tokatladı mı? Tekme tokat dövdü mü? Hayır. Bak karısını, kızını, eşini frenledi.
Bilmiyorlar diyordu, bilmiyorlar
Yani şimdi bu ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a şunu sesleniyorum. Ben bir vatandaş olarak bırak partisini. Ben CHP'li değilim. Allah rızası için konuşmak isteyen bir gencim. Buradan da geçiyordum, yoluma devam ediyordum. Mükemmel bir insansınız. İnsanların sesini duyurursunuz. İnşallah o da bizim sesimizi duyar. Allah onun yar ve yardımcısı da olsun. Bir an önce bu insanları görmeli, bu insanlara yardımcı olmalı. Dünya fani, hiçbirimizin hayat sigortası yok. Benim annem vefat etmeden önce bilekleri böyleydi. Vefat ettikten sonra şu kadar bir bileği oldu. Yani insan eriyor gidiyor. Tabii canım, insan her an her şey olabiliyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın yapması gereken bir an önce cezaevindeki bütün mahkumları, bütün taciz, tecavüz, ırz düşmanları hariç bütün haksız hukuksuz şekilde cezaevinde yer alan vatandaşları serbest bırakmalı bir. Polisi, askeri serbest bırakmalı iki. Savcıları, hakimleri, üst düzey rütbeli askerleri bırakmalı. Ya bu darbe darbe dediler, tamam da kardeşim yani bu kadar polisin, askerin, savcının, hakimin suçu ne? FETÖ'cüler şu an hepsi Yunanistan'da denizde balık tutuyor, avlıyor. Bütün insanlar ya ben kıyamıyorum ya ben o polisime, askerime kurban olayım. Ben burada tesbih satan bir vatandaşım bak Ağrı Diyadin'de de yerim var, Iğdır'da da var. Ya bu zaptalara kurban olayım. Bak çok mükemmel devletin zaptası var. Çok mükemmel devletin polisi var. Bir tane soytarı burada 2 gün önce polislere saldırdı. Polis bizim hatırımıza o gence hiçbir şey yapmadı. Devletin polisi bir şey yapmaz. Ama iktidarın polisi saldırıyor. İktidarın zaptası saldırıyor. Ya düşünebiliyor musun ya bir zapta bir insanı nasıl dövebilir, nasıl saldırabilir? Yani dediğim gibi abi
Türkiye nereye gidiyor abi sence ya?
Türkiye hiçbir şey olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti peygamberler topluluğudur. Yıllarca Konya, yıllarca Adıyaman, Gaziantep, Diyarbakır, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti komple peygamber ülkesidir. Hiçbir yere hiçbir şey de olmaz. Ama nereye gidiyor? Gittikçe yoksulluğa gidiyor. Yani ülkenin temel taşlarına bir şey olmaz. Bu ülkenin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk öyle sağlam temeller atmış ki deprem de olsa bir şey olmuyor. Ya düşünebiliyor musun? Mimar Sinan yaptığı hangi köprü yıkılıyor? Osmanlı döneminden bu yana 500-600 yıldır ayakta duran köprülerimiz var, minarelerimiz var. Ama sadece dediğim gibi Türkiye nereye gidiyor? Türkiye gittikçe fakirliğe gidiyor, yolsuzluğa gidiyor, kimsesizliğe gidiyor, çaresizliğe gidiyor, umutsuzluğa. Bu emekler hepsi 30-35 yıl devlete emek vermiş. Her birinin ayaklarına kurban olurum ya. Baksana abi ya. Gidin abi, gidin Avcılar sahile. Bunlar bu emekler için güzel imkanlar yapın. Sahilde affedersin finolar geziyor. Sokak hayvanları milletin kolunda, koynunda. Ya götür abi, Avcılar sahili kimin için yapmışsın? Hiçbir zaman bir ülke turistler için var olamaz. Kendi ülkesinde yaşayan halklar için vardır sahiller, plajlar. Ya orada bir bira, bir çay, bir kahve, bir meşrubat 1000 lira, 2000 lira. Bu memurlara, bu insanlara yapsan abi.
Ver o adamın işletme. Sen Tarım Krediler Kooperatifi diye 1000 tane market açtın. Kasiyerleri şu an Türkiye'nin en zengin insanları oldu. 1000 tane marketi de batırdın. Orada 5-6 tane restoran var. Hepsini ver bu emeklilere. Çay içsinler, kahve içsinler. Yazık değil mi? Günah.
Kasiyerlerin batırdım.
Ya abi ya sorumsuz olan her şey gider. Yani sorumsuz olan her şey gider. Bak şu örnek yani bir şey göstereyim. Bırakırsan bu gider. Bırak kasiye. Sorumsuz bir yer. 1000 tane market açtılar bir baktım. Ben şu an say tarım kredi. Ya yok. Kasiyerleri bırak, müdürleri aldı götürdüler ya. Yazık değil mi? Şoklar, BİM'ler, A101'ler niçin yıllardır var? Yönetim var, takibat var ama Tarım Krediler Kooperatifi hepsi vatandaşın çiftliği, tarlası, onları erittiler. Vatandaşlara gücü yetiyor. Başka hiçbir topluma güçleri yetmiyor ki.
Abi son olarak halkımıza seslen kapatalım.
Ya halkınıza ben yani sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan 85 milyon insanın yani bir şey söylediğimde düşünmem lazım. Düşünerek söylemem lazım. 85 milyon insanı da canı gönülden seviyorum. İstanbul'dayım şu an. İstanbul'un bu Esenyurt Meydanı'nda bu güzelim insanlara söylemek istediğim şudur. Hangi parti destekliyorsanız destekleyin. Hangi insanı seviyorsanız sevin. Ama Allah Kur'an aşkına, Muhammed Ali aşkına, Ömer İsa aşkına ne yapıyorsanız yapın. Haktan yana vicdanı olan, hür inançları olan, dürüst bir şekilde ülkeyi yöneten insanları destekleyin. Yolunuza bakın. Hepsini de seviyorum. Hepsi de canımdır, ciğerimdir, babamdır, abimdir.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Allah razı olsun.
Ben size de saygı duyuyorum. Çok mükemmel, mütevazi bir adamsın.
Fotoğrafımızı alsın.
Yüzüm de siyahtır ama içim tertemizdir.
Hiç önemli değil.
Yani saygı duyuyorum.
Biz kıyafete göre değerlendiririz. Allah razı olsun. O kadar güzel şeyler konuşuyor. Duygulandım. Çok sağ olun.